Aşağıya aşağı. Ellere dikkat edin.
Konuşamıyorum. Kusura bakmayın.
Biraz gelemem karşım.
Allah'ım mekanını cennetine çektikleri kefaret olsun sana.
Şöyle oturun da. Şuraya otursun.
Pardon efendim. Pardon.
Orhan abi şöyle alayım. Evet. Şöyle bir bakayım dedim.
Kanka az geri. Ama ben az geri. Murat abi.
Hadi. Gel kardeşim.
Önce bütün sevenlerine teşekkür ediyorum. Özür dilerim, sesim çıkmıyor.
Eşi konuşuyor, eşi.
Dünyanın en iyi insanını kaybettiğim için çok üzgünüm. Onun gibi bir insan çıkmayacak. Uçtu. Uçtu gitti, başka bir şey onun için söyleyemiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
O bize demişti ki, ya gittiğin yerde mutlu ol ya da kalbimde tahta sahip ol. Ama biz inanıyoruz ki o hem gittiği yerde mutlu olacak hem de bizim kalbimizdeki tahtını koruyacak. Yoksulların, dışlanmışların, ötekileştirilmişlerin sesini büyük bir tevazuyla ama güçlü bir sesle ifade etti. Sade bir hayata sahip olmak ama aynı zamanda güçlü bir sese sahip olmak her kula nasip olmaz.
109 gündür süren bir mücadele. Eşleri hanımefendiye ne kadar teşekkür etsek azdır. Müslüm Baba'ya karşı hanımefendi o 109 gün ve öncesinde bir eş olarak ne kadar fedakar olduğunu ben gerçekten gördüm. Bir de sizlere çok teşekkür ediyorum. Ahd-ı vefa kadar önemli bir şey yok. Tencere kaynarken herkes var. Ama tencerenin kaynamadığı dönemde işte sizler varsınız, dostlar var ve yurttaşlarımız var.
Müslüm Baba'yla çok eski bir dostluğumuz var. Pek fazla sık görüşemezdik ama ne zaman karşılaşsak nerede kalmıştık diye konuya girerdik. Bu dünyada herkes bir görev yapar. Her şeyin bir nedeni mutlaka vardır. Pirimiz Hazreti Mevlana der ki, hizmet erlerine yol açın. Onlar bize hizmet edecekler. Onları sevelim, koruyalım ki hizmetlerini yapabilsinler der. Arkasından şunu da söyler. Hizmetini iyi yapana şükranlarımız var. Allah razı olsun. Allah gani gani razı olsun der. Yani görev üstlenen kişi görevini iyi yapıyorsa ne mutlu ona ve bizlere diye söylemek istemiştir pirimiz. Dolayısıyla sevgili Müslüm kardeşim bu dünyadaki görevini en üst düzeyde kendine has bir şekilde fevkalade yaptı ve göçtü.
Müslüm Gürses'in yeri dolmayacaktır. Çok humanist, kalbi güzel, kimseye karşı bir yanlış yapayım, bir kötülük düşüneyim öyle bir düşünceye sahip değildi. Çocuk gibi kalbi vardı. Din, dil, ırk ayrımı yapmayan humanist, farklı bir insandı.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ettiğin kadar yaşattığın, insanların gönlünde taht kurmuş, sevgisini almış.
Bir saniye müsaade edin. Bir dakika. Bir müsaade edelim. Önden devam edelim. Yavaş yavaş. Yol aç.